Bismillahirrahmanirrahim. Tek adam rejimiyle demokrasi arasındaki farkları Üstad'ın meşrutiyet üzerinden e, tarif ettiği bahisleri okumaya devam ediyoruz. Yine münazarattan bir bölümle e, bugün e, bu konuya bakalım. Üstad diyor ki, manen her bir zamanın bir hükmü ve hükümranı vardır. Her zamanın bir hükmü, bir e, gereği ve hükümranı vardır. Sizin ıstılahınızca, sizin kendi adı halk dilinde, halk arasında konuştuğunuz dille o zamanın makinasını çeviren bir ağa lazımdır. Şimdi malum bu ağalık sistemi hala var ve özellikle işte aşiret düzeninde aşiretin bir ağası yönetiyor o aşireti. Ve Üstad da diyor ki sizin ıstılahınızca, sizin kullandığınız dile göre o zamanın makinasını çeviren bir ağa lazımdır. İşte zaman istibdadın hakim manevisi kuvvet idi. İstibdat döneminde hakim olan, manevi manen de hakim olan kuvvet idi. Kimin kılıcı keskin, kalbi kasi olsaydı yükselirdi. Kılıcı keskin ve kalbi katı olan diğer rakiplerini bertaraf ederek yükselir ve o aşiretin başına ağa olarak yerleşirdi. Fakat zaman-ı meşrutiyetin zembereği, ruhu, kuvveti, hakim ağası haktır. Akıldır, marifettir, kanundur, efkâr-âmmedir. Çok ilginç. Bu değişimi, meşrutiyetle gelen değişimi çok enteresan ve veciz bir şekilde Üstad e, orijinal ifadelerle izah ediyor. Meşrutiyet demokrasi zamanında bu zamanın zembereği, ruhu, kuvveti, hakimi, bir kelime üzerinde aslında geniş geniş durmak lazım da bunu artık e, incelemeciler, araştırmacılar üzerinde çok esaslı şekilde çalışmaları gerekir. Meşrutiyet, Cumhuriyet döneminde, bu Cumhuriyet zamanının döneminin zembereği, ruhu, kuvveti, hakimi, ağası, şimdi ağanın yanına zemberek, ruh, kuvvet ve hakim kelimelerini de ilave ederek vermek istediği manayı daha da kuvvetlendirdi Üstad. Ve sıraladığı esaslar şunlar: haktır. Meşrutiyet demokrasi döneminde o demokrasi döneminin ağası haktır. Hakimi haktır. Kuvvet değildir. Akıldır, marifettir, bilgidir, Kanundur, efkâr-âmmedir, kamuoyudur. Kimin aklı keskin, kalbi parlak olursa yalnız o yükselecektir. Artık öyle eskisi gibi kaba kuvvete dayanan bir hakimiyet olmayacak. O devir kapandı, geride kaldı. Demokrasiyle birlikte e, tamamen hakkın, akılın, marifetin, bilginin, eğitimin, kanunun ve efkâr-âmmenin, kanun, kamuoyunun hakim olduğu bir dönem açılıyor. Dolayısıyla burada kimin aklı daha keskin ve ilaveten kalbi parlak olursa yalnız o yükselecektir. İlim yaşını aldıkça tezayüt, kuvvet ihtiyarlandıkça tenakus ettiklerinden ilim yaşlandıkça artar. Ama kuvvet ihtiyarladıkça eksilir. Dolayısıyla kuvvete istinad eden Kurun-u Vusta hükümetleri, Ortaçağ hükümetleri, kaba kuvvete dayanan, yani kaba kuvveti elinde bulunduranın hakimiyeti ele geçirdiği ve hükümeti ele geçirdiği Ortaçağ dönemi hükümetleri inkıraza mahkum olup, çökmeye mahkum olup, asr-ı hazır hükümetleri ilme istinad ettiklerinden Hızırvari bir ömre mazhardırlar. İşte bu yeni dönemde, demokrasi dönemindeki hükümetler ilme dayandıklarından adeta Hızır Aleyhisselam gibi ona benzer bir e, ömre mazhardırlar. E, işte ey Kürtler diyor muhataplarına, ki Kürt zaten onların ekseriyeti e, Kürdistan deniyor o zamanki Osmanlı coğrafyasında. Sizin bey, ağa ve bey ve ağa, hatta şeyhleriniz dahi hatta şeyhleriniz dahi tarikatın başında olan, eğer kuvvete istinad ile kılıçları keskin ise bir zerre düşeceklerdir. Hem de müstahaktırlar. Kuvvete dayanarak o bulundukları yerde bulunuyorlarsa yeni dönemde kaçınılmaz bir şekilde düşeceklerdir. Zaten buna da müstahaktırlar. Eğer akla istinad ile cebir yerine, zor kullanmak yerine muhabbeti istimal ve hissiyatı efkara tabi ise o düşmeyecek, belki yükselecektir. O bey, ağa, şeyh dediğiniz insanlar eğer akla dayanacaklarsa, dayanırlarsa ve zor kullanmak yerine muhabbetle e, muhatap olurlarsa ve duyguları da fikirlerine tabi ise, duygularını öne çıkarıp aklı geri plana iten bir yaklaşım içinde değil iseler o düşmeyecektir, belki yükselecektir. Yani yeni dönem bu. Böyle bir dönemdeyiz ve e, bu dönemin gereklerine herkes ayağını uydursun diyor Üstad. Velhasıl Kuvvete dayanan, işte hileye dayanan, başka şeylere dayanan, gayri e, hukuki ve gayri ahlaki bir takım yöntemlere dayanan ve o yöntemlerle iktidarını sürdürmek isteyen tek adam rejimlerinin yeni dönemde, yeni dünyada yeri yok. İlme dayanan, akla dayanan, kanunu, bilgiyi esas alan, kamuoyunu, e, kamuoyuna istinad eden e, yeni bir e, yönetim anlayışı e, yeni dönemde hakim olacaktır. E, buna herkes kendisine uydursun diyor. Evet, bu dersimizde de bunu e, okumuş olduk. E, bir sonraki derste inşallah buluşmak duasıyla Allah'a emanet olun.